Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karaciğerimizi tahrip eden ürünlerden bahsedeceğim. Videonun sonunda bu hayati organın işlevselliğini geri kazandıran en iyi 4 ürünün listesini paylaşacağım. Karaciğer, vücutta birçok işlevi yerine getiren ve sindirim sisteminin önemli bir bileşeni olarak hizmet veren en önemli organdır. Bir çeşit filtre gibi davranarak vücudun en büyük iç organıdır ve diyaframın hemen altında, karın boşluğunun sağ tarafında bulunur. Gastrointestinal kanala giren yiyeceklerin bileşenleri kana emilir ve ilk olarak karaciğere gönderilir, burada dönüşüme uğrarlar. Karaciğer, kanın sabit bir bileşimini korur, safra üretir ve tüm metabolizma ve detoksifikasyon süreçlerine katılır. Vücudu atıklardan ve toksinlerden temizler. Karaciğer hastalıklarını önlemek ve bu organın sağlığını korumak için doğru ve dengeli beslenme esastır. Şimdi karaciğere zarar veren ürünleri konuşalım. Zararlı ürünlere geçmeden önce kanala abone olmanızı ve zil simgesine tıklamanızı rica ediyorum. Abone ol düğmenizin abone olduğuna dönüştüğünden emin olun. İyi seyirler. Tuzlu ürünler. Tuz ve tuzlu ürünler yüksek miktarda sodyum içerir. Yaklaşık 100 gram tuzda 3000 miligram sodyum bulunur. Oysa bir yetişkin için önerilen günlük alım 2000 miligramdır. Vücuttaki aşırı sodyum, böbrek fonksiyon bozukluğuna ve su dengesinde değişikliklere yol açarak kan filtrasyonunu ve karaciğerin düzgün çalışmasını bozar. Kızartılmış yiyecekler, kızartılmış ürünler özellikle karaciğeri etkileyen belirli sağlık sorunlarına yol açar. Patates kızartması, burgerler ve büyük miktarlarda yağda pişirilen diğer yiyecekler organın yükünü artırır. Ayrıca birçok kızartılmış yiyecek galeta ununa bulanmış veya süt ürünleri içerir. Bu da karaciğer ve sindirim sistemi üzerindeki yükü daha da artırır. Bu tür yiyeceklerin aşırı tüketimi, kızartma sürecinde oluşan yüksek yağ seviyeleri ve potansiyel olarak zararlı bileşikler nedeniyle karaciğer sağlığı için zararlı olabilir. Aşırı baharatlı baharatlar karaciğeri toksik bileşikler gibi etkileyebilir ve karaciğerin bunları işlem için daha fazla safra üretmesine neden olabilir. Aşırı safra, safra kanallarında birikerek safra taşı ve yağlı karaciğer hastalığı oluşumuna yol açabilir. Baharatlar, lezzet katmak ve sağlık yararları sağlamak için makul miktarlarda kullanılmalıdır. Ancak özellikle mevcut karaciğer koşulları veya hassasiyetleri olan kişiler için dikkatli kullanılmalıdır. Kırmızı et tüketimi karaciğer fonksiyonunu olumsuz etkileyebilir. Kırmızı et yüksek miktarda doymuş yağ içerir. Bu da karaciğer faaliyetini yavaşlatarak diğer iç organların işleyişinde aksamalara yol açar. Protein vücutlarımız için önemlidir ancak büyük miktarlarda tüketilmesi karaciğer üzerinde ek bir yük oluşturarak toksik maddelerin üretimini artırabilir. Kırmızı et yerine tavuk, hindi veya ton balığı gibi yağsız etler tercih edilmelidir. Şekerli gazlı içecekler. Çoğu gazlı içecek, yarısından fazlası rafine karbonhidratlar ve şekerden oluşur.
Bu bileşenlerin kombinasyonu karaciğerin ve diğer iç organların işleyişini olumsuz etkileyebilir. Bu içecekler genellikle mısır şurubu içerir. Bu da düzenli tüketildiğinde aşırı kilo alımına ve karaciğer hasarına yol açabilir. Şekerli gazlı içecekler sıklıkla alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı ile ilişkilendirilir. Diyet kolalar, besin değeri taşımayan ancak sağlık komplikasyonlarına neden olabilecek birçok kimyasal katkı maddesi içerir. Bu nedenle şekerli gazlı içeceklerin tüketimini sınırlamak veya tamamen kaçınmak önerilir. Yağlı yiyeceklerin aşırı tüketimi iç organların işleyişini bozarak özellikle bağırsak ve karaciğeri etkiler. Yüksek yağlı yiyecekler karaciğer dokularında iltihaplanma süreçlerine yol açarak karaciğer sirozu ve kanserin ana nedenlerinden biri haline gelebilir. Kandaki zararlı kolesterol seviyelerinde hızlı bir artışa neden olurlar, bu da kalp ve damar sorunlarının gelişimini tetikler. Konserve meyveler, aşırı tüketim, özellikle konserve meyveler şeklinde vücutta fruktoz doz aşımına yol açabilir. Fruktoz, glikozdan farklı olarak işlenir ve karaciğer üzerinde artan bir yük oluşturabilir. Konserve meyveler özellikle zararlıdır çünkü genellikle yüksek şeker ve mısır şurubu konsantrasyonları içerir. Bu da fruktoz içeriğini önemli ölçüde artırır. Karaciğer sağlığını korumak için konserve yerine taze veya dondurulmuş meyveler tercih edilmelidir. Özellikle yoğun şuruplarda konserve edilenler. Tatlılar, şekerlemeler, dondurma ve kekler gibi ürünler, rafine şeker, mısır şurubu, yapay tatlandırıcılar ve karaciğer fonksiyonunu olumsuz etkileyen diğer gıda katkı maddeleri içeren basit karbonhidratların ana kaynaklarıdır. Basit karbonhidratlar kısa süreli tokluk hissi sağlar, bu da aşırı yemeğe yol açabilir. Bu, ekstra kilolar, karaciğer üzerinde ağır bir yük ve bazen organ obezitesine bile yol açabilir. Doğal malzemelerden yapılmış tatlıları seçmek ve tüketimini ölçülü tutmak, karaciğer sağlığını korumaya yardımcı olabilir. Alkolü aşırıya kaçmadan tüketmek çok önemlidir. Karaciğer, vücudun alkolü parçalamasına yardımcı olur ve kısa sürede büyük miktarlarda tüketildiğinde 2 kat daha fazla çalışmak zorunda kalır. Düzenli ve aşırı alkol tüketimi, karaciğerin kendini yenileme yeteneğini azaltır, toksinleri parçalama kapasitesini düşürür ve karaciğer hastalıklarının gelişme olasılığını artırır. Sorumlu ve ölçülü alkol tüketimi, karaciğere toparlanma süresi vermek, karaciğer sağlığını korumanın anahtarıdır. Konserve gıdalar, yiyecekleri korumak ve lezzetini artırmak için sodyum içerir. Konserve gıdalardaki yüksek sodyum konsantrasyonları, karaciğer dokusunda yara izinin başlangıcı olan fibrozise yol açabilir. Aşırı sodyum alımı, vücuttaki sıvı dengesini bozarak karaciğer üzerinde ek bir yük oluşturur.
Sodyum alımını azaltmak ve karaciğer sağlığını korumak için taze veya minimal işlenmiş gıdalar tercih edilmelidir. Düşük sodyumlu veya tuzsuz konserve ürünleri arayarak olumsuz etkileri en aza indirin. Karaciğer için faydalı ürünler: sarımsak, toksinleri ve diğer zararlı bileşikleri ortadan kaldırmada etkili olan karaciğer enzimlerini aktive etmeye yardımcı olur. Sarımsakta bulunan allisin ve kükürt bileşikleri karaciğeri temizler ve sağlığını destekler. Allisin antioksidan, antibiyotik ve antifungal özelliklere sahiptir. Kükürt ise antioksidanların etkisini artırır. Her gün 1 ila 2 orta boy sarımsak dişi yemek önerilir. Ancak belirli gastrointestinal rahatsızlıkları olan kişiler için ölçülü olunmalıdır. Kahvenin karaciğer hastalıklarının gelişme olasılığını azaltabileceğini göstermektedir. Günde yaklaşık 2 fincan kahve içmek, siroz riskini yaklaşık %40 oranında azaltabilir. Kahve, alkolsüz yağlı karaciğer hastalığına karşı da koruyucu olabilir. Temel faydalar, karaciğerdeki yağ miktarını azaltma ve koruyucu antioksidan seviyelerini artırma yeteneğine atfedilir. Saf siyah kahve en faydalı olarak kabul edilir ve eklenen tatlandırıcıları sınırlamak önemlidir. Kabak, nadir vitaminler açısından zengin olduğundan sığır eti ve diğer yağlı yiyeceklerle yapılan yemekler için mükemmeldir. Kabaktaki vitaminler, yağlı yiyeceklerin verimli sindirimini kolaylaştırır, karaciğeri rahatlatır. Kabak, karaciğer hücre metabolizmasının ve yapısının onarılmasına yardımcı olur. Diyetinize özellikle daha zengin yağlı yemekler ile birlikte kabak eklemek karaciğer sağlığını destekleyebilir. Günlük diyetinize avokado eklemek, karaciğerde zararlı maddeleri filtrelemek ve hücrelerini korumak için gerekli olan antioksidan glutatyonun üretimini aktive etmeye yardımcı olur. Avokado, serbest radikalleri nötralize eden C ve E vitaminleri bakımından zengindir. Ayrıca meyve, antiinflamatuar özelliklere sahiptir, karaciğer sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızda sebze ve meyvelerin faydaları ve zararları, hastalıklar ve tedavileri hakkında birçok ilginç video bulabilirsiniz. Bu yüzden lütfen kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenip arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşmanız beni çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.